Şurada kalın efendim mektubu size gönderdi. Merhaba, bu mektubu hoşgörünüze sığınarak gönderdim. Bize üzgün üzgün baktığınızı hissettim. Bu duruma alışkınız aslında. Sizi suçlayamam. Ama lütfen, bir an için kendinizi bizim yerimize koyun. Çocuğumu gören herkes ya yolunu değiştiriyor ya da üzgün bakışlarla uzaktan izliyor. İsmi Tufan, 14 yaşında. Eçedem'deki diğer arkadaşlarıyla beraber bugün parka geldi. Gezmeyi çok seviyor. Eminim tanısanız siz de onu çok seversiniz. Tufan farklı hissetmek istemiyor. Hatta yanından geçerken ona bir tebessüm etseniz çok mutlu olacağından eminim. Çünkü ona kimse gülümsemiyor. Gerçi artık kimse kimseye gülümsemiyor. Oysa ki bir gülümseme dünyamızı değiştirmeye yeter. küçücük bir gülümseme